Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, hoş geldiniz. Gökhan Özmen ben. Ee, bugün Ken Follett'ın e, hikayesiyle devam edeceğiz. Ee, biliyorsunuz ilk bölümü çektik. İkinci bölüme henüz başlayamadık. İkinci bölümü de birlikte devam edeceğiz dostlarım. Ee, birkaç gün aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya başlamadan önce güzel elleriniz dert görmesin. Küçük bir abone olun ve hikayemize birlikte devam edelim. Evet. En son şu, buradaydık. Burada ne işi ne yapıyorduk onu bir hatırlamaya çalışalım. Ha, evet, kayıp şövalye ne olduğunu, şövalyeyi arıyoruz. Bir tane şövalye arıyorduk da onu şimdi burada birilerinin e, istihbaratıyla bulmaya çalışacağız. E, diyor ki kayıp şövalye ne, ne, ne olduğunu, kayıp şövalye ne olduğunu bul. Bulunan yer Kingsbridge Katedrali. Kingsbridge Katedrali'ne mi gideceğiz? Ya biraz burada böyle şifreye döndüğü için bir şeyler yorucu olabiliyor arkadaşlar.
Our Father that art in heaven, hallowed be thy name.
Ey göklerdeki babamız, kutsal olsun senin adın.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as in heaven.
Krallığın gelsin senin. Gökte ve yerde arzun olsun.
Give us this day our daily bread, and forgive us our debts, as we forgive our debtors.
Gündelik ekmeğimizi bugün bize sağla yine. Borçlarımızı affet. Biz de bize borçlu olanları affettik. Vay be.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Bizi kötülüklerden koru, şeytana uydurma. Amen.
Amen.
A, şeyimizi de yaptık. Francis'le biraz sohbet edelim bakalım.
Thank you for your help.
Yardım için teşekkürler Francis.
How could I not help you?
Sana nasıl yardım etmem gerek?
You're my little brother.
<laughs> I knew I could rely on you.
Güzel. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Merdi Aa, burada merdiven giden kapı var. Tamam, şuradan bir devam edelim. Gidemiyoruz mu? Çatıya çıkıyor. Tamam, devam et. Nasıl gidiyorduk buraya? Ben oyunu mu unuttum? Ne oluyor lan? Tam buraya git.
Because God created us in his image. That's why we can all pray to him.
Bence katedralden geri gidelim.
We don't need to go to church for that.
Bir dakika. Francis'le konuşacağız galiba ya. Şurada Francis'le ilgili bir şey gördüm de atladım oraya az önce. Francis kayıp şövalyesi hakkında bilgisi. Francis'in yanına bir daha geliyoruz. Evet, biraz oyun sıkıcı gibi geldi ama.
About that night,
O şövalye ilgili olarak efendim için belge taşıyordu.
He was carrying an important document for my master. You have to find it.
O belgeyi bulmalısın Francis diyor. Ha, bir belge var diyor. Onu bulacağız arkadaşlar. Şuradan giriş var mı ya? Çok kötü oldu. Burada ne var? Buraya giriş yok. Bura bir dakika dur şöyle bir. Bir Allah rızası için dur.
Bunları söndürebiliyormuşuz. Vay, bu da güzel. Ana kapı buradaymış. Bir ana kapıya doğru gidelim. Direkt önden çıkacağız herhalde. Bakalım. Da örümcekler falan çok iyi durmuyor mu? Evet. Şurası, şuradan nereye gidiyoruz ya? Mutfak kapısı. Aa bir dakika. Burada mutfak vardı. Mutfağa gittik mi hatırlamıyorum. Bir mutfağa gidelim bakalım. Selamun aleyküm.
Philip!
Philip.
Brother Milius.
Kardeş Milius.
Come!
Gel.
Warm yourself by the oven.
Ocağın başında kendini ısıt.
Is that Philip?
Philip sen misin?
Tell him to warm himself by the oven.
Ona kendini ocak başında ısıtmasını söyle.
Thank you, Brother Cuthbert.
Teşekkürler kardeş Cuthbert. Evet, kendimizi ısıtalım biraz biraz.
Ah, wonderful.
I always put some extra stones on the stove to warm up water.
Her zaman suyun üzerine biraz da taş koyarım. Ha, taşlara dokun herhalde.
Put one in your pocket, you'll keep warm.
Bir tanesi cebine koy, seni sıcak tutar. Vay!
Oh.
Güzel yöntem lan. Ah.
Ouch!
Careful, they're hot.
Evet, çok mantıklı değil mi mesela? Taş koyuyorsun. Çantan ama erimeyecek. Güzel bir çanta olacak. De- deri erir mi? Deri çant... Taş sıcak çanta taşı. Evet, her şey birbirine giriyor. Sıcak taş. Sıcak taş e, deri çantayı eritir mi? E, yakar mı? Yakar mı? Acaba? E bunlar nasıl bir şey yaptı o zaman? Nasıl koydu çantaya? Mantıklı aslında lan, böyle bir şeye sarıp böyle sırtına koyup ya da mesela sırtın üşüyor ya. İnce uzun bir taş olacak. Isıtacaksın öyle, sırtına koyacaksın. Kutuplarda gezeceksin ama. Hiç. Sonra yarım saat sonra elveda. Evet, şu dayıyla bir uğraşalım.
Brother Cuthbert.
Kardeş Cuthbert. Ah, seni bekliyorduk.
Ah, we were waiting for you. I hope you brought some of that wonderful cheese you made at Saint John's.
John yaptığın o muhteşem peynirlerden biraz getirmişsindir umarım.
I... Uh, I gave it to one of your novices.
Aa, şey, ben onu çıraklardan birine verdim. Aa, girişteki adama verdim.
Why would you do that?
Neden öyle bir şey yaptın, öyle bir şey? Böyle bir şey.
He said it's not easy doing the Lord's work when you're hungry.
Açken Tanrı'nın işini yapmanın kolay olmadığını söyledi. Ulan salaklık mı yaptık acaba?
Greedy brother Marcus.
Aç gözlü kardeş Marcus.
You are too trusting, Philip.
Fazla naifsin Philip. Evet. Fazla bana mı diyorsun onu ya? Aa, sor, şu şövalyeye bir soralım bakalım.
Has there been a knight to Kingsbridge recently?
Son zamanlarda Kingsbridge'e gelen bir şövalye oldu mu? Hmm. Milius, Noel'de önce bulunan zavallı bir ruh yok muydu?
Milius, wasn't there a poor soul found dead before Christmas?
I don't know if he was a knight.
O şövalye miydi bilmiyorum.
He was put to rest in the cemetery.
Mezarlıkta son yolculuğuna uğurlandı.
The cemetery.
Mezarlık yapılacak doğru şey buydu.
That was the right thing to do.
Evet, mezarlık.
Let us continue another time, Brother Cuthbert.
Başka bir zaman devam edelim kardeş Cuthbert.
Of course.
Elbette. Mezarlığa gideceğiz değil mi? Mezarlığa mı gidiyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? Yazıyorum bunlara. Bak izliyorsun izliyorsun sonra abone olmuyorsun. Üzülüyorum vallahi. Vallahi üzülürüm. Evet mezar. Şuradaydı patika. Evet şuradan. Katedralin çevresindeki patikadan devam ediyorum. Burada uzun üzümü yiyorum ve çekirdeğini asla yemiyorum. Bu onun kendi bahçesindendir bu arada. Evet mezar. Aa! Arnaldus biri var burada. Dur soralım. Hey Arnaldus!
Brother Arnaldus, how are you?
Kardeş Arnaldus, how are you?
Huh?
Huh?
What?
What?
How are you? Are you well?
How are you? Pezevenk. Ee, iyi misin?
Oh, Brother Philip. Yes, I am well.
Yes. Tam mezarlık adamısın ha.
It's just that the dead won't stay in the ground.
Ne?
What?
The dead.
Ölüler? Ne dedi lan anladım.
It's probably those badgers always digging up the graves.
Her zaman mezarları kazıyorlar. Bir dakika, mezarını kazmış. Bunlar kim? Çıraklar burada. Bir saniye. Çırakların burada ne işi var abi? Şu mezarlara bakalım. Kıyamet günü bekliyor. Bir dakika şuraya gel şuraya. Dur dur, çıraklar var burada. Bunlar kazıyor burayı. He.
My father gave the priory a good deal of lamb to keep me fed.
Babam manastıra bir, beni doyurmadığı için büyük bir...
I won't eat salted fish all day.
Bütün gün tuzlu balık yemeyeceğim.
Me neither.
Ben de yemeyeceğim.
Shall we go into the cellar again tonight?
Akşam, bu akşam kilere inelim mi? Evet kardeş Marcus.
Yes, Brother Marcus. You still have old Cuthbert's keys?
Dinliyorum onları ha. Sen de hala ihtiyar Cuthbert'ı kiliseye sakladın.
Indeed I do. I hid them right in the church.
Aslında onları tam olarak onları duvardaki yerine
Stuffed them in the large crack in the wall. I could do some crack stuffing myself.
size okuyun arkadaşlar. Şöyle.
I bet you could.
Çatlak tıkama yapabilir miyim bakalım? Çırakların bir tanesi Cuthbert'ın anahtarını katedraldeki bir çatlağa sakladığını söylemişti. Oo. Yakaladık bunu. Katedralde bir tane çatlak varmış. Oraya bakacağız. Ha, güzel. Dur lan şuradan giriş var mıydı? Ay seninle.
Bir tane katedralin içerisinde bir tane çatlak var. Orada anahtarlar varmış. <clears throat> Ben bu çatlağı nasıl bulacağım? Kutsal su kaynağı. Sonra... <laughs> Güzel güzel dinlere saygılıyız. James'in mezarı. Duvar çizerinde. Ettik duvarı. Aa, duvardaki çatlak buldum. Şurada bak.
The novice said he hid the keys in here.
Rahip adayı anahtarları buraya sakladığını söyledi. Buldu mu?
They're here. I have them.
Aha bulduk. Kalk buradan, anahtarı bu, bu manastırdaki çoğu kapıyı ve geçidi açıyor. Aa süper. Mesela şu hmm. Mesela şu merdivene giden kapıyı açıyor mu? Bizim mevzumuz o. Açabilecek mi bilmiyorum.
No, I'll stay down here.
Hayır, burada aşağı aşağıda kalacağım.
I'm not good with heights.
Yüksekte aram iyi değil. Ha, burada senin demek ki işin yok. Aziz Adolf'un mahzen mezarı. Bir dakika, mahzen var aşağıda. Oh my god. Açtı. Yes.
Let's see what we can find.
Bakalım ne bulabiliyoruz. Korkmaya gerek yok.
No reason to be afraid.
Mezarlıktayız şu an. Mahzene mezar olmaz. Ne oldu abi?
Nothing.
Hiçbir şey yok. Ben de biri var zannetmiştim. Burada da bir karanlık var.
These old cathedrals are bound to make strange sounds. Hello?
Aa evet, bir ses geldi. Bu ne?
No!
Bu ne? Ah, o ne?
What is that?
Bu varlık ne abi?
What is that? It's the size of a child.
Evet, bir çocuk boyutunda.
Hello?
Çarpılmayalım lan şimdi.
No!
Ah!
Oh. An owl.
Kork.
Just an owl.
Korktum ha. Bu nasıl baykuş oğlum?
Yok abi buradan mı?
The saint rests in peace.
Buradan ayrılmayacağız. Aziz huzur içinde yatıyor. Lahit. Lahit mezarlığı. Lahitler. Evde ne var? Daha ileri git. Burada biraz grip oluyorum galiba.
The saint rests in peace. The saint rests in peace.
Şuraya giriş var mı? Sanırım yok. Giriş olsa giriş olduğunu söyler. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok abi. Burada bizim ilgimizi çeken hiçbir şey yok. Haritaları bir geçelim. Evet, çıkalım buradan abi. Buradan bize fayda gelmedi. Okey. Elimizde bir anahtar var. O anahtarla her şeyi yapabiliriz. O yüzden şu Revak'a giden yolda bir yerden ben geçemedim de. Neresiydi orası ya?
No, we are the temple.
But why a church then?
Veletler yine konuşuyor ya.
Why cathedrals? Why do we create temples if we are the temple? Isn't it almost arrogant to try and build a greater temple?
Don't say that.
Why not?
Şuradan çıktık mı? Biz mutfağa bir daha gidelim. Bu Cuthbert'ın anahtarları değil miydi? Cuthbert'a bir soralım. Anahtarların bizde bir şey.
It's getting cold.
Nerede kullanabiliriz bunları?
When will these novices learn to close the door?
Çıraklar gelmiş baksana. <laughs> Çalmışlar anahtarını. Ey yavrum ey. Uyuyor.
Brother Cuthbert.
Kardeş Cuthbert.
Philip.
Philip.
Brother Cuthbert, you seem worried.
Prior James was a kind man, but the priory is in a terrible state for them.
Aa.
Philip knows. He was just too kind to say anything.
Yes, I know.
Evet biliyorum.
I wanted to use my New Year's visit to talk with Prior James about this matter.
Yeni yıl ziyaretimi baş, başkeşiş James ile bu konuları tartışmak için kullandım.
We should be rich. The priory has much land and collects from many parish churches.
Zengin olmalıyız. Manastır birçok bölge kilisesinde ödeme alıyor ve toprağa sahip.
But we are in debt.
Fakat borcumuz var.
Our novices steal from us.
Çıraklarımız bizden çalıyor Philip. Doğru. Çıraklar çalıyor mu? Yapmazlar öyle şeyler ya.
Novices are stealing?
Çıraklar çalıyor mu? Tabii çalıyorlar. Anahtarı bir bende.
Yes, someone took my keys.
Evet. Birisi anahtarlarımı <laughs> Evet, iyi, beni üzücü ya.
Remigius gave P for losing them. But someone used them to steal food from the cellar more than once.
Fakat birisi o anahtarları birçok kez mahzenden yemek çalmak için kullandı.
Today I found something missing again.
Bugün yine bir şey kayboldu. Ah Philip ah. Değil mi lan anahtarını buldum diye? Lazım olur mu bana anahtarlar? Çok iyimser yaklaşıyorum ya. Ya buldum dersem. Ya bir yeri açamazsam. Sonra dersem ulan anahtarları var. Yine biz iyi niyetli olalım.
Cuthbert, I believe I found them.
Kalk. Sanırım anahtarları buldum moruk.
Where did you find them?
Nerede buldun ya?
The thief hid them in the cathedral.
Hırsız onları katedrale saklamış.
That is a sacrilege.
Bu resmen kutsala saygısızlık.
Will you report the thief to Remigius, Brother Philip?
Hırsızı Remigus'a şikayet edecek misin kardeş Philip?
I will think about it.
Düşüneceğim.
Keep them until we know what to do, will you?
Ne yapacağımıza karar verene kadar onları muhafaza et, olur mu? Anahtarlar hakkında.
About the keys.
Anahtarlar hakkında hırsızı Remigus'a şikayet edecek misin kardeş Philip?
Will you report the thief to Remigius, Brother Philip?
I will think about it.
Düşüneceğim. Tamam, aynı şeyi tekrar.
Keep them until we know what to do, will you?
Ne yapacağımıza karar verene kadar onları muhafaza et, olur mu? Ay, evet, özür dilerim abi.
I will leave you to your work.
Seni işinle yalnız bırakayım.
I will leave you to yours.
Ben de seni yalnız bırakayım. Bek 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 bek. Tamam abi. Neredeyiz? Ne oluyor ya? Havalandırma bulunan yer Kingsbridge Manastır. Kingsbridge Manastırı'na gideceğiz. Haritam nerede benim güzel? Haritam harita. Bu değil mi lan harita? Harita nerede? Oğlum harita? Ha şurada. Manastırın haritasını görelim. Kingsbridge köyü. Kingsbridge Katedrali. Ne diyor? Meydan. Başkeşişin evi. Ben neredeyim? Ben yokum. Nehir. Ee, şimdi bir dakika. Ben avluda mıyım şu an? Ya buradan bir yere gidilmiyor muydu ya? Misafirhane, mutfak evi. Okey, çökmüş kule. Çökmüş kule zaten yok. Ahırlar, ahırlar, ahırlar. Dur bir dakika, şuradan manastırın, ya manastırın içine de bekliyor o zaman. Ya bununla ilgili bir şey bulacaksak manastır. Ya bu bölgede olacak. Biz manastırın dışına çıktık şimdi. Güney yönündeki yol. Bir dakika. Çocuklar bu tarafta. Bir de şu tarafa bir gidelim abi. Niye gidemiyoruz? Bu kadar mı diyorsun?
Oyun beni sıkmaya başladı ama neyse. Devam edeceğiz. Tarlalardaki inşa.
Locked.
Aa! Anahtar ben. Abi bir saniye. <laughs> Değirmen kapısını açtım. Açılıyor değil mi? İnşallah açılır. Açacağız. Açtık. Heh. Bak demek ki o adam vermemiz gerekiyormuş abicim. Bez var burada. Dur bakalım. Şu beze bir bakalım. Bezle ilgili ne olacak? Ah. Oymalar var burada. İnceleyelim bakalım ne yazıyor. Hmm, kardeşlerim ayrılmam gerekiyor. Burada sizinle Tanrı'yı, Tanrı'yı bulamadım. Başkeşiş yardımcısı Remigus'un kırbaçlarını bir daha asla sırtımda hissetmeyeceğim. Asla. Belki Tanrı'yı başka bir yerde bulurum. Eyvallah eyvallah, Allah'a emanet ol. Buradan bir şey çıkaramadım ama. Değirmen işleri diyor. Yok tamam dur. Bu kadar mı ya? Buradan bir şey çıkmayacakmış. Tamam, buradan bize hayır gelmeyecek gibi ya. Bir hapşurmuşum. Evet, ben nezle oluyorum. Ya da başka bir şey. Avluya giden bir yol mu? Bu yolda ne var? Aa, buradan gelmiş.
We wouldn't be here if it weren't for the cathedral.
Güzel.
It feeds us.
We are people of God. Yet we need to eat too.
Şu bahçeye gidelim bakalım.
We come together here.
Bahçeye gidiş varmış.
The pilgrims donate, so do the nobles.
I see. A temple to feed the temple.
Yes.
We must take good care of it.
Hikaye çözmeye çalışıyorum şimdi. Delireceğim ha. Kapat şurayı.
To give a sermon here.
Burada vaaz vermek.
On a holy day it could reach so many.
Kutsal bir günde birçok kişiye ulaşabilir.
The cathedral, it is not for me to take that seat.
Piskoposun kürsüsü, kürsüsü, o kürsü ona ait değil. Ne kadar saygılı adam. Adak taşı.
Bütün bunları söndürdüm niyeyse. Çıkacağız abi. Buradan bir şey çıkmadı bize. Allah Allah. Düşünüyorum düşünüyorum çıkamıyorum iş içinden ya. Bu dayı da hala buraya mı kazıyor ya? Baş keşişin evi. Aa! Burası kilitliydi en son. Yanlış mı hatırlıyorum? Ah buraya. Kez geliyorum. Selamun aleyküm. Ne okuyorsun abi?
I asked not to be disturbed.
Rahatsız edilmemek istemiştim. Aa, Remigius'muş bu.
Brother Remigius, I'm sorry I interrupted your service.
Kardeş Remigius. Ayini böldüğüm için özür dilerim.
You mean Prior James's service?
Başkeşiş James'in ayini demek istedin herhalde.
Quite so.
Elbette. Onun buzun içinde içine düştüğünü duydum.
I heard he fell through the ice. Horrible.
Korkunç.
Yes.
Evet. Onun tesbihini
I was the one who found his rosary by the river.
nehrin yanında bulan bendim.
Now let me continue my work.
Şimdi bırak da çalışmaya devam edeyim. Anahtar arası et, ihbar et. Başkeşişin odası terk et. Başkeşişin vefatı hakkında soru sor. Evet.
Did a knight come to Kingsbridge within the last few weeks?
Son birkaç hafta içinde Kingsbridge'e bir şövalye geldi mi?
Of course.
Elbette.
Even the bishop and the earl were here for the Christmas service.
Piskopos ve kont Noel ibadeti için buradaydılar. Hmm.
I held the sermon.
Vaazı ben verdim. Ve ondan önceki hafta.
And the week before?
O hafta ben
Uh, that week I was not here. Andrew Sacrist and I travelled to Shiring to hire cooks and buy food for our guests.
I see.
Ya. Hapşuruk krizine yakalandım. Şey bana alerji yapıyor ama. O da. <gasps> Evet. Ne dedi ya? Burayı kaçırdım. Bir daha dinleyelim.
Did a knight come to Kingsbridge within the last few weeks?
Son birkaç haftanın iki kadar geldim, evet.
Before Christmas.
I was not here. Ask someone else.
Brother Marcus stole Cuthbert's keys.
Çocuklar ihbar etti. Marcus. Kardeş Marcus Cuthbert'ın anahtarlarını çaldı.
Brother Marcus.
Kardeş Marcus.
I will deal with him.
Ben onunla ilgilenirim. Bunu bana ihbar ederek doğru olanı yapsın.
You were right to report this to me. Theft is something we cannot take lightly.
Hırsızlık hafife alamayacağımız bir şey. Evet. Ay.
Why would Prior James walk out onto the river at night?
Neden gece vakti nehrin üstünde yürüsün ki?
He was chased.
Kovalanıyordu.
Chased?
Kovalanıyor muydu?
By whom?
Kim kovalıyordu?
The accuser.
Değil.
But why would the devil be chasing him?
Şeytan neden onu kovalasın ki?
Better to not get involved in all this.
Bunlara karışmasan iyi olur.
Hmm? Don't you have your own priory cell to run?
Allah Allah. Senin işletmen gereken kendi manastır hücren yok mu? Hmm. Şeytan hakkında soru soruyor.
You really believe the devil killed the prior?
Gerçekten şeytanın başka kişi öldüğünü inanıyor musun? İnanmıyor, kendisi de inanmıyor pezevenk.
Some of the brothers do, and I respect their beliefs.
Kardeşlerden bazıları inanıyor. Ben de onların inançlarına saygı duyuyorum.
May never know what happened, and that's that.
Ne olduğunu bilemezsin. O kadar.
Now let me get back to my work.
Şimdi bırak da işime döneyim. Ne uyuz bir adamsın ya.
About the keys that were stolen by Brother Marcus.
Kardeşim Marcus'un çaldığı anahtarlar hakkında ben onunla ilgilenirim.
I will deal with him.
Bunu bana ihbar eden doğru yaptı.
You were right to report this to me.
Tamam, aynı şeyi söyledim. Tamam, hadi gidiyorum ben. Elimizde bir done var mı? Ben mezarlara geri geleceğim.
Arkadaşlar bir sonraki videomda e, görüşelim çünkü benim biraz krizim tuttu. E, alerjim tuttu. O yüzden devam edemeyeceğim. Gözümden yaş geliyor. Kendimi tutamıyorum. Lütfen kusura bakmayın. E, bir kendime geleyim. Devam edebilirsem ederim. Zannetmeyeceğim edeceğimi de zaten burada kesiyorum. E, birleştirmekle uğraşmak istemiyorum. Bir sonraki e, videomda görüşürüz. E, yine mezarlığı arayacağız ama buralarda bir yerde çok yakınlardayım ama hissediyorum. E, bulduğumuzda çok e, oyunun hikayesi değişeceğini düşünüyorum. E, şimdi bu kadar yeter. E, beni e, izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Size zahmet. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, bir sonraki videoda yine sizi bekliyorum. Arada canlı yayınlarım da oluyor. E, orada da sizi görmek isterim. E, teşekkür ederim tekrardan. Sağlıcakla kalın. E, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki hikayede, hikayemizin yeni bölümünde, yani üçüncü bölümde hep birlikte olmayı temenni ederek sizleri uğurluyorum. Bay bay.